Herkese selamlar. Şef Olucam kanalımdan bir yemek videosuna hoş geldiniz. Ben Esma. Bugün sizlere acılı tavuk kavurmasının nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu tarif acı sevenler için müthiş bir tarif olacak. Herkesin evinde kolayca bulunan malzemelerden yapılan bu acılı tavuk kavurmasının malzemelerini tanımaya geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar, bir su bardağı sıvı yağımız, ufak parçalara bölünmüş yarım tavuğumuz, 2 adet yeşil biber, 1 adet kırmızı biber, birazcık da pırasamız, dolu dolu 2 yemek kaşığı toz şekerimiz, baharatlarımız var: tuz, pul biber, karabiber, zencefil unu. İsteğe bağlı olarak yer fıstığımız var. 1 yemek kaşığı biber salçamız, 2 yemek kaşığı soya sosumuz ve kurutulmuş kebabiye ve ne kadar acı olmasını isterseniz o kadar kurutulmuş kırmızı bir acı biber koyabilirsiniz. 6 diş sarımsak ve biraz zencefilimiz var. Hadi yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ısınmış tavamızın üzerine bir su bardağı sıvı yağımızı koyuyoruz ve ısınmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi 2 yemek kaşığı şekerimizi kızarmış yağımıza atıyoruz. Şekerimiz ısındıktan sonra tavuğumuzu koyduk. Bakın, şeker koymamızdaki neden arkadaşlar, tavuğumuzun daha kızarması. Şimdi kavuruyoruz tavuğumuz iyice pişene kadar. Evet arkadaşlar, şimdi kebabiyemizle kurutulmuş acı biberimizi koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Çok küçük parçalarla değil, biraz normal doğranmış zencefillerimizi ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tuz ve baharatlardan oluşan baharatlarımızı ekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir yemek kaşığı biber salçamızı ekliyoruz. Şu an çok güzel kızardı bu. Şu an koyduğumuz baharatların, biberin tadını almaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi 2 yemek kaşığı soya sosumuzu ekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi koyduğumuz malzemelerin tadını alması için, biraz dinletmek için kapağını kapatıyoruz.
Videonun şimdiden ve sonrasında da çok fazla evet arkadaşlar demişim.
Evet arkadaşlar, şimdi yaklaşık 10 dakika dinlendi. Şimdi
Gerçekten çok özür dilerim.
kırmızı biber, yeşil biber, pırasa ve sarımsaklarımızı ekliyoruz.
Doğradığımız tavuklar ufak olduğu için sebzeleri de ufak bir şekilde doğrasak güzel çıkacak. Evet arkadaşlar, şimdi ateşin altını kıstım. Biraz pişmesi için. Şimdi pişene kadar sunum tabağımı hazırlayacağım. Rokalarım var.
Bak.
Evet arkadaşlar, rokalarımı bu şekilde dizdim. Şimdi tavuklarım piştikten sonra ortaya koyacağım. Güzel bir manzara ortaya çıkacak. Evet arkadaşlar, yer fıstıklarını ekliyorum. Bu serbest. Yer fıstığını sevenler ekleyebilir. İsteğe bağlı. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır oldu. Şimdi hazırladığımız servis tabağına alalım. Evet arkadaşlar, şimdi üstüne susamlarımı koyuyorum. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır oldu. Şimdi en güzel kısım tadına bakmaya geldi. Çok lezzetli ve acı olmuş. Bugün sizlere elimden gelebileceği kadar bir yemek tarifi göstermeye çalıştım. Eğer sizi rahatsız edebilecek bir kelimelerde, davranışlarda bulunduysam çok özür dilerim. Son olarak kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.